Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Papilon Savunma ile devam edelim. Teknik Banda Papilon Savunması şirketimiz tarafında ise baskının sürekli devam ettiğine birlikte şahitlik ediyoruz. Bu baskının devamlılığı sonucunda da hep sizlere anlatmıştım ya, bu şirket çöktü. Daha burada yayın yaptım sizler hatırlarsanız ki dört Eylül tarihinde. Bundan sonra bir şey beklemeyin. Yani bundan sonra tepki gelecek, merak etmeyin ama tepki suni olacak. Sonra yine şirket geri çekilecektir diye anlatmıştım. Hala da görüşümü koruyorum. O zaman da bunları ifade ettim. Hala da anlatıyorum. Kritik bölgede Papil, yani bu noktanın asla altına inmemeli. Eğer bak burada kanalda şu anda bak bir, iki, üç, dört ve şu anda beşinci bölgedeyiz. Bu iki bin yirmi üçün sonundan beri test ettiğimiz bu beşinci kanal bölgesini bir patlatırsak düşüş yönlü eğilimler tekrar başlayacaktır. Haberiniz olsun. Önce bunu kesinlikle ifade edeyim. Yani şirket tepkisini yaptı. Denemesini yaptı ama bak burada ters flamaya şirket dönüştü diye anlatmıştım sizlere. Bak burada bir daralma var. Bak görüyor musun? Burada bir daralma var. Git yok. Dene yok. Dene yok ama hep geri çekilme eğiliminde olan bir e, papilon var. E şimdi eğer gidip buraya bir patlasa ne olur sizce aşağı doğru? Aşağı doğru kırılma yaşanacak. Bu kırılma hareketi sonunda da maalesef buradan başlayan çöküş yönlü eğilim sonrasında başlayan bu hareketlilik düşüş yönlü eğilimin devamlılığını sağlayacak. Bu yüzden asla, tekrar söylüyorum, Eylül başında bunu anlatmıştım. Bu şirkette arz ve talebin dengelenmesini bekleyeceksiniz. altmış bir altmış sekiz altta, seksen beş doksan dokuz üstte bu kanalda arasında git gel yapacak. Vereceği karar önümüzdeki dönemdeki yol haritası olacak. Yani tamam mı yoksa kaldığımız yerden devam mı sorusuna cevap arayacağız diye anlatmıştım. İşte gördüğünüz gibi altmış bir altmış sekiz kapısına dayandı. Yukarıları değil aşağıları arayan bir papil var farkındaysanız. altmış bir patladığında çözülme devam edebilir. Bu çözülme eğilimi yaşanırsa, altmış birlerin altına kapanışlar gelirse haberiniz olsun. Tekrar şirkete çözülmeler ortaya çıkabilir. Daha kırılmadı.
Düşer, kırıldı demiyorum. Kırılmasın diyorum bak, kritik bölgede. altmış bir patlamalı. Patladığı anda çünkü geri çekilme sürer. Nerelere? Dediğim gibi elli beş beş yüz elli altılara. Oradan kırk yedi kırk sekizlere. Teknik manada şöyle kırk dörtlere kadar. Yani aynen geçen sene bugünlerde yaptığı gibi aynı şeyi gerçekleştirebilir. Böyle aşağı yönlü şuradaki eğilim gibi saydığım üç hedefe doğru performans Papil gösterebilir. altmış bir patlarsa, patlamazsa. Çünkü patlamazsa hala bekletecek bizi. Buradan yine döner. Yine denemeler yapar. Yani buradaki oyun devam eder durur. altmış bir kritik bölge. altmış birin üstü yukarı, altmış birin altı aşağıdır. Sakın unutmayın. Kapıya dayandı, beklemeye devam ediyoruz. Durum bu şekilde bilgin.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.